Kızgınsın hala.
Evet. Kendime.
Ben de.
Çok mu zor? Çok mu ağır? Bir özür dilerim demek, affedersin demek bu kadar zor mu? Ya da
Ya da ne?
boş ver, saçmalıyorum.
Ben de. Liya'dan bir kadın var içimde. İyice anladım. Bana bunu sessizce anlatıyorlardı. Bir yerde onların yönlerinde alımlı bir zarf katlanmıştı. Uzaktaki bulvarların geceye vurdukları çağırmasız kır günlerinden, zararsız akrepleri, uzunlamasına yaşayıp yatay bir çocukla kalkan, bir sürü alışkanlıklar taşıyan, insanlığımızı gülüşü yalnızlar çarşısından, çağrılmış gümüş seslerini aynadaki yüzlerin başkası sevsin diye en seçkin yerine bir şal gezdirirdi. İnsanlığımıza bir şeyler getirirdi. Yalnızlarla.